Is a journey and we call it home. And when it stops, we're feeling miserable. Well, we're breaking promises we thought we could keep. We trigger hurricanes unwillingly. It's our fault. When it all breaks into everyone's lives. But are we really to blame? It's like a pain in the chest, just hangover and ecstasy. So many people around, we're disappointed, let down. And though we're trying our best, just hangover and ecstasy. Just hangover and ecstasy. We're breaking promises we thought we could keep. We trigger avalanches unknowingly. Oh, we're not so different from convicts on the run. Freedom could kill us, but we'd rather go on. This is a journey and we wanna go far. They say we're selfish, but this plane is on fire. We're breaking promises we wanted to keep.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. İlhan Vural hoş geldiniz. <clears throat>
Gets into everyone's lives. Still we would do it again. It's like a pain in the chest, just hangover and ecstasy. So many people around, we're disappointed, let down. And though we're trying our best, just hangover and ecstasy. Just hangover and ecstasy. Like a pain in the
Zeynep hoş geldin. Bondip hoş geldin. Nasılım? Yorgunum bir tık ama iyiyim. Yani uykum falan yok ama yorgunum.
We're disappointed, let down. And though we're trying our best, just hangover and ecstasy. Our only mission, our destiny.
<laughs> Kapatırsa açar Raizo.
If I should stay, I would
Irelia daha bu combo girmesine çok var. O yüzden direkt satıp ekonomiye çıkalım. Jax 2'mizi alalım abi. Jax 2 önemli.
So I'll go,
12 saattir hassas.
but I know
O bölmüş ban sebebi miydi? Öyle abi, ban sebebi.
every step
Zamanında bir
the way.
1000 kişi banlamışızdır.
Şarkı çok iyi girmedi mi? Dayana perma yedim. Nasıl başarıyorsunuz? Harbi de ben şimdi sizi tanıdığım için böyle perma da atmıyorum, anladın mı? Yani de timeout atıyorum.
My darling, you
Nasıl? Ona rağmen nasıl başarıyorsunuz?
bittersweet
Dandik paketten ezan Şükrü.
memory
Allah razı olsun perma da. Normal değil mi Bondi? Şimdi bir moderatöre mal yazarsan permalamaz mı?
with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you
Bana mal yazsan, sana perma atsam normal değil mi? Kemal hoş geldin. Kazandığımız savaş yok abi. <laughs> Aynen öyle. Açarız ya. Asia Wits. Ya Wits. Yazmam lazım tabii. Açtım mı lan? Ne oldu? Bir şey yaptım ama. Buradan ne alırız? Red Buff. Kılıç da iyi ya. Bak. Thank you. Demirel hoş geldin. Elmas 1'de takıldım, nasıl çıkacağım? Spamla abi. Bir kompu bul. Tık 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 spamla.
Sen niye hala kötüsün Zeynep ya? Ne oldu? İndirelim birilerini. İyi uykular Demirel. İşte. Hayda. Burada DDD atayım mı? Level'da mı atayım? Atayım biraz ya. Neyse 6'ya çıkalım bakalım. Win'den devam. Onu yapma abi. Onu yapma. Ege hoş geldin. Kötüyüm oğlum. <clears throat> Kemal 5'e 5 oynamadan gün tamamlayabilir mi ya? Arzunu yazdığını bir okur musun? Okudum ya. Yazık kafasını İrem yani. Bir gün biri böyle oturacak onun karşısına. Tamam mı? Ağlatana kadar sövecek.
Ah, bu şehrin her köşesinde bir ayrılık var. Ağaçlara asılmış dilekler gibi aşklar.
Ya su işlediğime göre level'a gidebilirim.
Ah, bu şehrin her köşesinde bir ayrılık var.
Ne bir ayrılık var.
Ağaçlara asılmış dilekler gibi aşklar.
Ne gel, ne gerçek, ne mit, ne var, ne yok, onda varsa bende yok.
Ağlamadığımı kim sövdü? Kim sövdü lan?
Bir yakınlaş, bir uzaklaş, kovala sonra da kaç. Gitgide aptallaş, ne saçma bir savaş. Aşkı harcamanın 80 yolu.
Arasak gelmez. Arayıp bulduk oğlum.
Bir ölümüne sevenler durmadan denerler, inatla kaybederler.
O ne demek amına koyayım? Aradık ya oğlum zaten rol attık.
Yapış yapış sevenler mesafeler girince nedense vazgeçerler.
C Yasuo'da daha güzel olmaz mı? Late game'de Assassinler olduğu için Kalista'da daha iyi oluyor.
Üç platonik sevenler hüzünlü şarkılar sever, hayatta kaybederler. Dört sevmeden sevenler seviyormuş gibiler, daha çok küçükler.
Dert. Aa, Meltem gelmiş. Hoş geldin Meltem.
Harcamanın 80 yolu.
Meltem rengini değiştirmiş.
Ah, bu şehrin her köşesinde bir ayrılık var.
Köşesinde.
Ağaçlara asılmış dilekler gibi aşklar.
Nasıl değiştirmedin ya?
Ne gel, ne git, ne gerçek, ne mit, ne var, ne yok, onda varsa bende yok.
Ben seni niye mavi hatırlamıyorum ki? Açık renkli miydin sen ya? Vallahi renk körü mü oldum lan?
Yakınlaş, bir uzaklaş, kovala sonra da kaç.
Çok yorgunum ben ondan.
Gitgide aptallaş, ne saçma bir savaş.
Aparkatı yedim bu arada da.
Aşkı harcamanın 80 yolu.
Harbi beynim falan dağılmış olabilir ama.
Bir ölümüne sevenler durmadan denerler, inatla kaybederler. İki yapış yapış sevenler mesafeler girince nedense vazgeçerler.
Mavi değil mi oğlum bu ya? Olabilir. Ya bu kadar koyu hatırlamıyorum ben Meltem'i çünkü.
Sevenler hüzünlü şarkılar sever, hayatta kaybederler.
Cidden hatırlamıyorum.
Dört sevmeden sevenler seviyormuş gibiler, daha çok küçükler.
Değil mi oğlum? Ben kör olmadım ya. Yok yok. Mavi çünkü böyle değil Meltem'in rengi.
Aşkı harcamanın 80 yolu. Bir ölümüne sevenler durmadan denerler, inatla kaybederler.
Körsün. Değilim amına.
İki yapış yapış sevenler mesafeler girince nedense vazgeçerler. Üç platonik sevenler hüzünlü şarkılar sever, hayatta kaybederler.
Bugün de kör olmadık şükür.
Dört sevmeden sevenler seviyor.
Ya 3-4 ne sayıyorsun amına. Of şarkıya bak. Ne? Ne item alacağız? Zırhımız var. Rumble. Statik mi? Aslında süper crit'li lobi yok. Ama Assassin olduğu için Rumble Words.
Zaten kör. Zaten görmüyoruz değil mi biz?
Ağla gözlerim ağla,
Sıramız var ya. Şimdi DDD baktım ya.
bir ömür tükenmiş bir aşkın başucundan. Gelsin sana bu özür.
Zilin.
Direndim sabırla, bir umut tutundum aşkına.
Aşkım.
Dönersin diye bir gün yandım tutuştum uğruna. Meyhaneler sen, içtikçe biten ben, senden vazgeçersem haram olsun.
Deniz hoş geldin. Borca girmişsin oğlum.
Tüm kadehler sen, kırılıp düşen ben, beni mahveden sen, helal olsun. Meyhaneler sen, içtikçe biten ben, senden vazgeçersem haram olsun.
Ne borç? Jeffrey bence Deniz'e çok şey yapma. Adam 2,5 metre oğlum.
Tüm kadehler sen, kırılıp düşen ben, beni mahveden sen, helal olsun.
Hayır mı? Burada belli ki vermeyecek. Biz dümdüz 8'e gidelim abi. Burada vermeyecek.
Ağla gözlerim ağla, bizden geçti bir ömür, tükenmiş bir aşkın başucunda.
Çok gergin şey. Deniz.
Gelsin sana bu özür.
Borç bataklığı kötü bir şey abi.
Sabırla bir umut tutundum aşkına. Dönersin diye bir gün yandım tutuştum
Level'ı alalım ya. 8'e gidelim. Time buluruz. Sen.
İçtikçe biten ben, senden vazgeçersem haram olsun. Tüm kadehler sen,
Vallahi Deniz ben fark edip boşluğu saldım kardeşim.
beni mahveden sen, helal olsun. Meyhaneler sen, içtikçe biten ben, Senden vazgeçersem haram olsun. Tüm kadehler sen, kırılıp düşen ben.
Level'ı yavaş yavaş basacağım. Ekonomiyi bozmak istemiyorum. Yani şuradan artık <clears throat> 10 win stream bozulsa da bir şey olmaz diye düşündüğüm için pek bir önemi yok. 11-2 arası başım. Öğlen mi? Ben o saatte uyurum muhtemelen ya. Yarın ne lan günlerden? Oğlum mu? Çarşamba mı? Ne lan? Oğlum. Kayn'ı erken koymak. Ya Kayn'ın kompa girip girmeyeceği bile belli olmadığı için şu an Kayn düşünmüyoruz abi. Yavaş. Kayn'ı random aldım. İkilenirse belki düelist yapar, Zillion yerine koyarız ama Zillion 2 tercihim daha iyi.
Oh, it's a mystery to me.
<clears throat>
We have agreed with which we have agreed. And you think you have to want more than you need. Until you have it all, you won't be free.
Tamam, burada duralım abi. Burada duralım.
Society,
Bir tane Yone bulsak iyiydi. Normalde Yone'yi bam bam bulurum ama gelmedi.
hope you're not lonely without me.
Garip. Buraya niye stun atıyorum ya?
When you want more than you have, you think you need.
Tamam, burayı kaybettik abi. Kutsal Ministry verdik.
When you think more than you want, your thoughts begin to bleed. I think I need to find a bigger place.
Güçlenmesi lazımdı çünkü güçlenmediler.
Have more than you think, you need more space.
<clears throat>
Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me.
Kayn'ın kompta işi yok. <clears throat> Random ikilense bile oynamayacağım için bunu koyacağım.
Hope you're not lonely without me.
Bana bir tane Lee Sin lazım. Tam olarak bu.
Şimdi buradan 9'a çıkıp 9 level'da da yöne koyacağız. Bitireceğiz kompu. <clears throat> Ortadan ne item alacağız? Yasuo'ya item alabilirim. 3 level Yasuo itemli iyi olabilir. Yone var. Mage Yone tercih etmem direkt.
Those thinking more, less, less is more.
O yüzden bir hoş daha olabilir.
But if less is more, how you keeping score?
Sırf şu adamı bloklamak için bile Yone alasım geldi.
'Cause for every point you make, your level drops.
Ama ben açılmayacağım zaten.
Got a life starting from the top.
Aleykümselam Melisa, hoş geldin. Tamam, hoş kaldı bana. Direkt hoşu çekeceğim abi.
Can't do that. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me.
Kulaklığım bozulmuş. Ah be oğlum.
Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me.
Bunu koyduk. 8 Divines. Pardon, 8 Duelists bastık.
Society,
Şimdi level'a gideceğiz. Level'da bir tane Yone koyacağız.
have mercy on me.
Olayı kitleyeceğiz abi.
I hope you're not angry.
Arada kombu sağa sola yatırmak word oluyor.
I disagree.
Sağa yatırırız.
Society, crazy indeed.
Ya da kalsın ya.
I hope you're not lonely
Sopayı da al.
without me.
Sakin abi. Helal oğlum. Gider ayak zınk diye koydu çocuk. Ananı kim saldırısına bak. Şuna bir sojin çeksek var ya. Üf.
Bekledim gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya.
Ben hiç bunu dinlemeyeceğim. İki tane Mystic atan arkadaşlar. Bu herif güçlü. 9 Warlord. Ters bir Katarina 3'ü var. Buraya bakalım. Bunun sağından oynamamız lazım. Şimdi sağa geçme olayını burada gerçekleştireceğiz.
For broken-hearted lovers to cry there in the gloom. Be so, will be so lonely, baby.
Hı hı.
Will be so lonely. They're so lonely they could die.
The bellhop's tears keep flowing. The desk clerk's dressed in black.
Abi bizim bir tane Jax vardı.
Lonely street will never
Arkada bir yerde olacaktı.
so lonely, baby.
Tamamdır. Tersinde olmak işimize yaramadı. Geçen Duelist Comp'ta Lee Sin RFC verdim. İnanılmaz. Lee Sin RFC zaten kullanılan bir şey.
Take a walk lonely street to hotel where you will be,
Build. 8'e git, 9'a gitmek hayal mi diye düşünüyorum da. Hayal değil ya. Gidilir aslında. Hemler. 3. End of Justice'ı Yasuo'ya veririm. Sapıklık olur. Güzel olur. Trap Claw'u Jax'e veririm. Last Whisper'da Kalista'ya veririz.
Although it's always
Adamlara ne gitmiş? İki statik bir şey. Buna güzel itemler gitmiş.
to cry.
Trap. İki trap gitmiş buraya. Oo, sıkıntı. Çift trapler var. O zaman
So lonely they could die.
şöyle yapacağız abi. Trap'i Yasuo'ya vereceğim. Şimdi bu kesin senin. Tamam mı? Sana 3 hoj yapalım biz. Sen de trap al abi. Öyle oynayalım. Bunda ne var? EA falan var. Buna giden itemler iyi ama kötü. İyi yormaz. Burada çift trap claw oynanıyor. Sıkıntılı. Aman abi en iyi 3'te yemeden geldi adam. Çok iyi. Vur oğlum Yasuo. Yasuo CC yeme vur artık. Aa o. Neyse. Kazandık abi. Güzel. Amen. Bu ikisinden biri ölecek. Ne dilendi be. Öldü. Yone. Şimdi dümdüz level'a oynamaya çalışacağız. 4 kişi kaldık. Şimdi bu gelebilir. Bu gelebilir. Şu gelmesine karşın Kalista'yı direkt Wukong'a çaktırmam zaten okey. Pozisyonum güzel ya.
Bizim şey çok hızlı eriyor ya. Çok hızlı eriyor Jax. Level işi biraz hayal oldu. <coughs> Şöyle yapsak daha iyi sanırım ha. Chat. Bunu da tersi alalım. Şöyle daha iyi sanki. Yasuo'nun oraya gitmemesi lazım. Whoops. Güzel. Ama CC yine yemiş kafasına. Nasıl beceriyorsun abi? Çocuk vursa oynayacak. Ama Jax taşıdı mı? Taşıdı. Güzel. Hoş bir win. Şimdi 9 Warlord'la teke tek mi kaldık? Evet. Trap Claw alırım ya. Buna karşı. Frontline'e bir Trap Claw daha iş yapar. Buna bir de çabuk erimemek lazım. İki turda 30, ya bir tur kazanırsam diğer tur level gidip bunu atabilirim. Ya da DD yapıp bu ikisini üçlemeye çalışabilirim. Damage yersem damage'e göre bakacağız. Ama bir tur her türlü winlemem gerekiyor. İnşallah orada CC yok. Bunları bir ters pozisyondan mı gitti? Katarina'ya bak abi. O ne amına koyayım. DDD. Hadi.
Katarina tek atıyor abi. O ne ya? Yuh. Böyle bir tekleme şekli yok dayı ya. O neymiş lan?